Bankaya meraklıyız. Bankadan uzak durun. Bereketiniz kaçar. Zaten kaçık. Zaten kaçık. Benim de kaçık ha. Mecburen ama ne yapalım şimdi yani, vermiyorlar başka. Neden bu kadar faizin üstünde duruyorum biliyor musunuz? Hadis-i şerif. Allah katında bir dirhem faizin günahı otuz küsur tane zinadan daha büyüktür. Daha kötüsünü, daha ağırını söyleyeyim. Ben bu hadis-i şerifi söylediğim zaman başka bir görev yerimde hemen şikayet olmuştu. Gene söyleyeyim, ben korkmuyorum çünkü <laughs> şikayetten. Başka bir hadis-i şerifte bir Müslümanın diyor faizi, bir dirhem faizi, Müslüman olduğu halde Kabe'nin yanında, Kabe'nin yanında annesiyle zina etmek kadar günahtır. Ben bunu söyledim, şikayeti öyle yazmış. Anam biz anamızla zina mı ediyoruz? Ulan ben ananla zina mı ediyorum dedim sana. Günahının boyutu o kadar. Bunu yapmazsın. Ama bir dirhem faizin günahı bu beyler. Neye bulaştığınızı bilin. Yarın ahirete gittiğinizde böyle hesaba çekecek Allah bizi. Bugün şeriatı beğenmiyor olabilirsin. İstemiyorum da diyebilirsin, kafir olabilirsin. Özgürlük var çünkü. Ama yarın toprağın altında gözünü yumduktan sonra artık şeriatla muamele göreceğiz hepimiz. Beğensen de, beğenmesen de. İstesen de, istemesen de. Ahiretteki hesap şeriatla olacak. O yüzden biz şeriatın aşığıyız. Şimdi biz Allah ne diyorsa onu yapacağız. Resulullah Aleyhisselam ne diyorsa onu yapacağız. Falanca bir şey dedi, filanca bir şey dedi. O bizi ilgilendirmiyor. Biz dinin emirleri neyse onu yerine getireceğiz. Efendim enflasyon kaybıydı, bilmem neydi. Enflasyonu Yahudiler uydurdu zaten. Böyle bir şey yok İslam hukukunda. Ama hocam var şu an, tamam var, doğru. Yaşıyoruz. Ama enflasyona göre aldığını verdiğini düzenleyemezsin. Helal rızık kazanacaksın. Borcunu verdikten borcunu alırken de helal olarak yapacaksın. Dikkat ederseniz devamlı faizin üstünde durmaya gayret ediyorum. Çünkü şu an en kolay ulaşılabilen şey faiz. Şimdi herkes birbirine borç vermeyi bıraktı ya. Çünkü güvenilirlerimizi yitirdik. Adam diyor hocam veriyorum geri gelmiyor diyor. Sen de haklısın. Adam da daralınca nereye gidiyor? En kolay para bulabileceği yer para tüccarlarına gidiyor. Simsarlara, tefecilere. Banka dediğin şey tefecidir ya. Para satıyor adam.
Para satıyor. Hocam diyor, e, e, bende biraz para var diyor. Onu diyor hangi bankaya katılıma koyayım mı, şuraya katılmayana koyayım mı, bilmem nereye koyayım mı? Kaç param var diyorum ya, büyük para deyince ben de merak ediyorum. elli bin liram var hocam diyor. Ulan elli bin lira bu kadarcık çeyrek altın yapar. Al sakla bir yere koy. İster nereye saklasan saklarsın. otuz bin lira diyor borç verdim. Şimdi diyor geri getirdi ama kabul etmedim diyor. Neden? O zaman diyor altının gramı şuydu, bugün bu. He, ne yapalım o zaman? O zaman otuz bin lirayla ne kadar altın alınıyorsa o kadar verecek diyor. Yapma ya. Yeni iş mi çıkarttın başımıza? Kurnaza bak. Adama bak. Yahudinin kafasına gelmiyor bu. O zaman diyor o geçen sene bakıyoruz diyor internetten altın kaç para? yirmi gram altın almış ediyormuş otuz. Atıyorum kafadan, benim altınım da yok, param da yok. Ay başında maaşım yatıyor, on sekizinde bitiyor. Rahatım o yüzden. Kafamda <laughs> düşünmüyorum yani. Altın mı yükseldi, dolar mı düştü? Vallahi takip bile etmiyorum. Haberlere baktığımda duyuyorsam benzin yükseliyor, onu bile takip etmiyorum. Bir arabacığım var. Ben hep aynı alıyorum diyor adam. Duydun mu diyor Temel, benzin yükselmiş, beni ilgilendirmiyor. Ben hep elli liralık alıyorum diyor. Benimkisi de o hikaye. O da beni ilgilendirmiyor. Bakıyorum diyor yirmi gram altın yapmış diyor o zaman. Şimdi diyor on gram yapıyor. E şimdi yirmi gram verirse sana o altmış bin lira yapacak. Faizdir lan bu. Faizdir bu. Neye bulaştığınızı bilin. Yarın ahirete gittiğinizde böyle hesaba çekecek Allah bizi. Bugün şeriatı beğenmiyor olabilirsin. İstemiyorum da diyebilirsin, kafir olabilirsin. Özgürlük var çünkü. Ama yarın toprağın altında gözünü yumduktan sonra artık şeriatla muamele göreceğiz hepimiz. Beğensen de, beğenmesen de. İstesen de, istemesen de. Ahiretteki hesap şeriatla olacak. O yüzden biz şeriatın aşığıyız. Burada da öyle. İnşallah ölünce de o aşkımız eksiğimizi, gediğimizi kapatacak.